Süheyl Timur'a sahte belgeler veriyor. Süheyl avukatın bürosuna gelir. Avukat Süheyl'in bakması için bazı belgeler verir. Süheyl kendisine verilen belgelere bakar. Avukat Süheyl'e çayının soğuduğunu ve ona yeni bir çay siparişi vereceğini söyler. Süheyl hayır cevabını verir ve avukata teşekkür eder ve şu anda çay içmek istemediğini söyler. Avukat Süheyl'e çok endişeli göründüğünü eğer kendisine söyleseydi kendisinin ofise geleceğini söyler. Süheyl ona, hayır seni ofise çağırmak istemedim ve Timur'un buraya seninle buluşmaya geldiğimi öğrenmesini istemedim. Belki Timur buraya seninle görüşmeye gelir veya seni ofise çağırır ve sana bir mülk satın alıp almadığımı veya başka bir şey sorabilir diye söyler. Avukat ona, evet bir tane daire satın aldınız diye söyler. Süheyl ona, hayır gerçekten çok özel bir ticari arsa aldığımı söylemeliyim. Bu gelecekte değerinden çok daha fazla gelir getirecek ve sana yerini soracak ya da görmek isteyecek. O zaman ona Bay Süheyl'in kendisine, şimdi söylemememi söylediğini söyleyebilirsin. Bilirsin bir şeylerin sızması durumda ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi diye söyler ve avukata durumu anlatır. Avukat sessizce Süheyl'in anlattıklarını dinler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.